İlham Ahmet kadın. O dış ilişkiler sorumlusu dedi ya.
Evet.
Bunu niye gösteriyorum? Şimdi bilgi önemli. İlham Ahmet buraya gelirmiş. Ama Cizre'deki olaylardan dolayı gelememişmiş. Ya aranan terörist, Türkiye'de aranan terörist. Bak bu.
Ya işte yarın kaldırırsınız.
Bülten bu.
Ya ona bakarsan Şara da aranan
Evet. Evet.
Bu bülteni.
terörist Beyaz Saray'a gitti yani.
Bülten. Burada aranmıyor ama Şara.
Tamam.
Burada, ama burada aranan İlham Ahmet.
Demiyoruz zaten ben.
Burada aranmıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ee, olayları yani başta kurguladığınız e, modele sıkıştırmaya çalışmak olguları yanlış. Bakın bugün şu anda biz bunları konuşuyoruz.
Hayır, suç değil mi telekonferanstan konuşması peki?
Şimdi suç aslında suç suç bak Milli İstihbaratın iz, bakın hatta <clears throat> gelme girişimi devletin ilgili kurumları tarafından e, zaten neyle karşılaşacağı bildiği için e, engellenmiş.
İşte diyorum ya hani bir şey değişiyor yani. Evet.
Bu e, suç olup olmadığı süreç içerisinde ne dediğine çok bağlı. Burada verici, verdiği mesaj şu. Yani biz Ankara'da çalışmak istiyoruz falan dil döküyor. Hani o biz bölmek istiyoruz, orduyu şöyle yapmak istiyoruz, askeri polisi böyle yapmak istiyoruz falan. İşte arada sorunu çözebilir. Diyalog kurmaya çalışıyor. Zaten şöyle e, İlham Ahmet de e, şeyde Mazlum Abdi terörist de <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, bir kanal vasıtasıyla ki istihbarattır bu. E, kendileriyle görüştüğünü süreç içerisinde. E, nitekim mektuplar gidiyor geliyor. Yani ce- onun cevapları gidiyor geliyor. Süreç çok dinamik. Yani böyle dışarıdan göründüğü gibi mesela sıradan bir insanın gözlemlediği gibi değil olaylar. Çok farklı şeyler ilerliyor.
Kamuoyunun bilmediği birçok şey de var tabii.
Tabii öyle yürüme.
Bunlar istihbarati şekilde
Çünkü bak çok farklı bir çok farklı bir şey yapılıyor.
Tabii biz kaynaklardan konuşuyoruz.
<clears throat> Şeyin Mehmet Uçum'un Mehmet Uçum ne diyor bakın şeyinde.
e, terör yoluyla ulaşılamayacak hiçbir şey hukuk ve
<clears throat> Bu devletin bak
Demokrasi yoluyla var,
demokrasi yoluyla
bak ben
varamaz.
asla ulaşılamaz.
Ya onu da kullanamazsınız demek istiyor.
bunu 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 yıllardan bakın kaç zamandan beri bunları bunu anlatmaya çalışıyorum. P K K bunu yapmak istiyor. Yani Öcalan hatta S D G ya bütün bu müzahir gruplar medyası dahi bugüne kadar silahla beceremediklerini acaba hukuku, meclisi falan kullanabilir, kullanarak yapabilir miyiz? Yani işte Türk tanımı, millet tanımı, efendim ulusal birliği, işte ana dil, şey resmi dil meselesi falan, özerklik halledebilir miyiz? Hayır. Mehmet Uçum'un ilk yazısına bakın, son yazısına bakın. Bir tutarlılık içinde olduğunu göreceksiniz. Bunun adı devlet inisiyatifi. Burada bakın İlham Ahmet şunu söylemiş, Mazlum Abdi böyle demiş, Şara böyle yapmış. Bunların hiçbirinin önemi yok. Ben ne diyorum? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye topraklarına üç kanaldan giriyor, o şey için hazırlık yapıyor.
Gereken müdahale için hazırlık yapıyor. <clears throat> Yine Suriye'nin resmi güçleri Deir ez-Zor ve Rakka. Çünkü petrol petrolün yüzde yetmişi oralarda ve bunu ben resmi bir bilgi olarak değil, P K K kaynaklarından okuyarak söylüyorum size.
Evet.
Sabahtan beri, sabaha geceden beri, dün, yani dün akşam başladı hafiften, sabaha kadar P K K kaynaklarını okuduğunuz zaman onlar görüyor, görüntüleri paylaşıyorlar.
Evet, oradan çıktı o kaynak.
Türk Silahlı Kuvvetleri üç bölgeden giriş yapıyor. Afrin'den, Cerablus'tan işte e, ya o e, <clears throat> yok yok.
Yani iddia o yönde. S S K ya da Milli Savunma Bakanlığı görüntüsü paylaşırsa ve şey yaparsa biz de onları yayınlayacağız.
<clears throat> biz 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 şeyi şöyle, çünkü çünkü Hakan Fidan işte konuşmalar yaptı.
Ama referans onları almıyoruz.
Türkiye bir yol göstermeye çalışıyor. Diyor ki şimdi şey
Ya entegre olursun ya
Amerika, Amerika da bunu söylüyor. Bak şöyle, Amerika Birleşik Devletleri
ya da operasyon mu?
yönetimi çıkarının çıkarının bakın Amerika Birleşik Devletleri çıkarsız bir iş yapmıyor.
Yani ya entegre ya operasyon. Biliyorum.
Çıkarının Suriye'de çıkarının Türkiye ile işbirliği yapmaktan geçtiğini, Filistin konusunda İsrail'e karşı işbirliği yapmaktan geçtiğini. Evet, Filistin şey, İsrail'le bir savaş çatışma haline asla girmeyecek. Her zaman destekleşecekler ama onun gücünü sınırlama konusunda ancak Türkiye ile işbirliği yaparsa başarılı olabileceğini görüyor. Yani Tom Barrack Türkiye'yi yere göğe koyamıyor. Trump yere göğe koyamıyor. Niye? Çünkü Suriye topraklarında Türkiye etkili. Irak merkezi yönetim üzerinde Türkiye etkili. Ee, Gazze konusunda Arap coğrafya, bak bütün Ara, şeyler, uluslararası istikrar gücü oluşturulacak Arap ülkelerinden Türkiye olmazsa biz de asker vermiyoruz diyorlar. Buyur. Buyur. Yani öyle zannedildiği gibi değil. Türkiye çok farklı dinamiklerle hareket ediyor bölgede, coğrafyada. Şimdi aşağıdan deminden bahsettiğim gibi e, şey, Suriye'deki devrimin yıl dönümü. Colani bugün Emevi Camisi'ne askeri kıyafetle geldi.
Gördüm.
Tekrar Colani oldu. Şara'ydı. Bir anda bu niye?
Şaray'da Jolene mi oldu?
Tabii bir anda niye?
O görüntüler vardır belki arkadaşlar.
Niye? Operasyon baş. Çünkü çok operasyonun eli kulağında, her şey hazır.
Varsa sabah namaza git.
Bakın baştan beri böyleydi. Şey şu mu zannediliyordu? Yani Türkiye burada bir statü elde etmesine izin verecek. P K K terör örgütünün artık İsrail'in kucağı. Bakın dün Jerusalem Post gazetesine Mazlum Abdi'nin röportaj vermesi ne biliyor musunuz? Tükenme, tükendiğinin resmi. Adam röportajında diyor ki İsrail'e yalvarıyor. Diyor ki artık Hol kampının masraflarını bile biz cebimizden karşılıyoruz diyor. DAEŞ ya da IŞİD e, tekrar canlanmasın. E, bunun için kongre devreye girsin, Trump yönetimi üzerine baskı yapsın. Yani bizi desteklesin. Ve diyor ki Suriye'deki istikrar istiyorlarsa bunun yolu bizi desteklemekten geçer. Ve bu sürekli olmalı. Bak ya bir terörist senin kullanılma süren söylemiştim. Gün gelecek tekerleğine sarılacağınız uçak bile bulamayacaksınız Afganistan'dakiler gibi. Amerika'nı ne zannediyorsunuz siz Amerika'yı? Amerika Irak'tan da çekildi. Arkasında ne bıraktı?
Belirsizlik. E, Suriye'de görüyor, Tom Barrack bunu okuyor. Diyor ki ne yapar? üç trilyon dolar ödedik diyor. Aslında yedi trilyon dolar ödediler Irak Savaşı'na. Ama hiçbir şey elde edemediler. Şimdi burada sıfıra yakın bir maliyetle neredeyse onların bütçelerine baktığınız zaman Suriye'de çok ciddi bir etki alanı ve Suriye, İsrail'e de e, güvenlik alanı oluşturuyorsun.
Güvenlik alanı.
Şimdi ne yapıyor? Bakın ulusal güvenlik metnini gördünüz mü şeyin? E, Amerika'nın son iki bin yirmi beş ulusal güvenlik belgesini yayınladılar. Her yıl yayınlıyorlar ya. Türkiye'nin adı nerede geçiyor biliyor musunuz?
Nerede geçiyor görmedim.
Arap ülkeleri, Türkiye, Suriye e, ve İsrail'in orada şeyiyle, e, inisiyatifiyle Amerika'nın gücü, e, Amerika bölgede güçlenebilir, Orta Doğu'da güçlenebilir diye açık yazmışlar. Yani Türkiye'ye, çünkü niye? İsrail'le belli bir diyalog, Şara yönetimin diyaloğu gelişecekse bu Amerika sayesinde olacak ve bölgede belli bir istikrar sağlayacak. Şey, e, Amerika çıkarına bakıyor diyorum. Tekrar bakın, öbür türlü S D G, bakın şöyle S D, ay öyle öyle değil ama bakın bunu nasıl okuduğunuza bağlı.
Ya Amerika'nın çıkarına bakacağını zaten biliyoruz yani. İsrail.
Şimdi S D G terör örgütüyle işbirliği yapar. Ona bir küçük alan e, da e, ne derseniz vaat eder, vaat ederseniz çıkarlarınızı ondan minimize edersiniz. Ve Türkiye gereken operasyonu yapar. Ha dersiniz ki Amerika'ya karşı yapar mı? Bakın tekrar söylüyorum. Tarihi beş altı yıllık tarihimizi unutmayalım. iki bin on altıdan sonra kaç harekat yaptık ve Suriye bölgesinde bugüne kadar Şara yönetimi mesela ya Türk, tamam biz artık burayı istikrara kavuşturduk, Türkiye çıksın falan dediğini duydunuz mu? Tam tersine Türkiye gitgide etki alanını çok ciddi şekilde geliştiriyor, genişletiyor. Bütün bölge ülkeleri Türkiye'yi bu konuda destekliyor. Şimdi bu denklemde o kadar yalnız kalmış bir P K K, S D G terör örgütü var ki İsrail medyasına çıkmak zorunda kalıyor. Normalde yapmazlar bunu. Çünkü şu anda lanetli bir ülkenin himayesine muhtaç hale geldiğini gösteriyor. Bunu Kürtler bak Kürtler
Bu arada İsrail medyasında bir şey var mı? Sözünü kestim de yeni, çok şaşıracağınız bir savaşa hazırlanıyoruz diye bir iddia var. İsrail medyasından çıktı.
İran'la ilgili olarak, evet.
e şimdi şöyle e, İsrail şuna, şuna uğraşıyor.
İran'da olabilir tabii.
Yani S D G'nin beklentisi de o. E, İran'daki P J A K, P K K'nın kolu ve e, S D G e, e, Suriye'deki röportaja baktığınız zaman şunları söylüyor. Diyor ki şu kadar e, askerimiz var, bu kadar kadın gücümüz var. İşte elli yüz bin civarında bir tarifte bulunuyor. Bu ne demek biliyor musunuz? İsrail'e bizi, sizin emrinize verebileceğimiz elli altmış bin civarında teröristimiz var demek. Onun pazarlığını yapıyor zavallı mazlum Abdi. Hani siz Ha, ya şöyle, eğer Kürt hakları, Kürt devleti, Kürt tarihi, neyi temsil ediyorsunuz siz ya? Bak neyi temsil ediyorsunuz siz? Sadece arkanızda olan güç kimse onu temsil ediyorsunuz. Amerika'ydı. O artık sizi yavaş yavaş kullanımdan çıkartıyor. İsrail'in kucağına kendinizi ister istemez atıyorsunuz. Dürziler, bir kısım, bir kısım Dürzi veya bir kısım Alevilerin yaptığı gibi. Aman İsrail ayaklandırır. Ya, İsrail'in desteğiyle ayakta kalabilir. İsrail kendini koruyacak halde değil. Kendini ne yapacağını, nereye yaslayacağını bilemiyor. Bak Amerika arkasından desteği çektiği zaman paçavraya dönersin bu coğrafyada. Şimdi dolayısıyla tarihe, sosyolojiye aykırı iş yapamazsın.
Derler mi?
O yüzden Türkiye bakın ne yaptı? Hafta sonu Genelkurmay Başkanımız neredeydi? Hala nerede?
Doha'da.
Do- Hayır efendim, Suriye'de.
Ha, Genelkurmay Başkanımız Selçuk Bayraktaroğlu.
Genelkurmay Başkanımız. Dışişleri Bakanımız nerede?
İki gündür Şam'da.
Ben Hakan Fidan,
Doha'da. Ha şimdi Genelkurmay Başkanımız ne yaptı? Ortak Harekat Merkezi'nde. Değil mi? Neyi gösteriyor bu bize? Neyi gösteriyor? Anlayan anlar. Yani öyle
yani orada bir e, mesaj var.
o tabii mesaj değil, direkt harekat var.
Direkt yani. Öyle subliminal falan değil yani.
Direkt hareket var. Bakın sabahtan beri P K K kaynakları, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekatlarını örneklere gösteriyor.
Yani bir gözdağı veriliyor.
Gözdağı falan verilmiyor ya.
Sahada
Tamam
Harekat yapılıyor diyorum.
saha şöyle
ya, ne diyorsan o.
Ya ne?
söyleyeyim.
<laughs>
Sahaya sahaya tankı sürmeyenin
Gözdağı falan yok ya.
Tamam.
masada sözü geçmez.
Tamam, anladım.
Şimdi, şimdi dolayısıyla sahada Türkiye
Ha. Yani konvoyların orada olması, Genelkurmay Başkanımızın orada olması, sahada
ya tabii şimdi dolayısıyla dış,
Tam cümlesi bu.
varlığımız.
dış,
Sahaya tankı
O demir
çünkü bak şeyden Reuters Haber Ajansı hafta sonu söyledi.
sürmeyenin masada söz hakkı olmaz.
Evet.
Yıl sonuna kadar, bak aralığın sonuna geliyoruz değil mi? Kaç gün kaldı? Ee, yirmi gün. Yıl sonuna kadar entegrasyon konusunda S D G adım attı attı.
on Mart mutabakatının şeyi bu.
Atmadı. Evet, evet. Attı attı atmadı.
Bağı bu.
Operasyon. Amerika buna vize verdi mi? Verdi. Şara yönetimi operasyona hazır mı? Güneyden Deir Zor ve petrol bölgelerine. Oraya doğru yürüyor mu? Yürüyor.
En, en kritik yer neresi?
Kuzeyden
Deir Zor mu?
e, tabii o bölge petrol petrol kaynakları ama bizim açımızdan, güvenlik açısından kuzey bölgesi tabii.
Petrol bölgesi.
O güvenli hat bölgesinin eksik kısımları tamamlanacak. Ve göreceksiniz e, S D G içindeki Arap unsurlar zaten bir kısmı ayrılma şeyindeydi, eğilimindeydi. Bu çok daha güçlenecek. Yani Türkiye'nin gücü karşı, bakın yani nasıl söyleyeyim size ben, hani böyle sivrisinek şeyi vızıltısı gibi onların çıkardıkları sesler. Sadece bir işte biz şunu yaparız, bunu yaparız falan filan. Ya eline almışsın iki tane şey, tüfek, onunla Türkiye'yi korkutacağını falan zannediyorsun. Yani hala anlamadılar başlarına gelecekleri. Ben ona üzülüyorum yani.